Ses nasıl? Bir dakika, sesi ilk başta ayarlayalım. Ses az mı? Bir dakika, ses buradan açık. Şuradan da tam açayım ben. Abi burada da açık bayağı ya.
Abigail, kısaca Abby Hernandez, on iki Ekim bin dokuz yüz doksan sekizde doğdu ve çocukluğundan beri tüm akrabaları ve arkadaşları ona kısaca Abby adını verdiler.
Güzel.
Abby'nin bir de küçük kız kardeşi Sarah vardı. Abby ve Sarah'ın annesi ve babası kızları henüz küçük yaştayken boşanmıştı. Yaşanan boşanmadan sonra kızlar anneleri Zenya ile kaldı. Babalarının yokluğuna rağmen Abby ve Sarah kendilerini güvende ve mutlu hissediyorlardı. Çünkü anneleri kızları için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyordu. Takvimler iki bin on üç yılını gösterdiğinde Abby daha henüz on dört yaşındaydı. Çok zeki, aktif ve sosyal bir kızdı. Abby'nin birçok arkadaşı vardı ve okuldaki tüm öğretmenler onu severdi. Ayrıca Abby'nin Jimmy Campbell adında bir erkek arkadaşı vardı. Genç çiftin ise birbirine duymuş olduğu çok tatlı ve harika bir gençlik aşkı vardı. dokuz Ekim iki bin on üç normal bir gündü. Abby'nin üç gün sonra doğum günü olması gerekiyordu ve on beşinci yaş gününü kutlamayı dört gözle bekliyordu.
Gencecik kız ya.
Abby'nin annesiyle büyük bir parti vereceklerini ve birçok arkadaşını eve davet edecekleri hakkında anlaştı. Okul için hazırlandı ve okul otobüsüne binip okula gitti. Ders sırasında Abby en yakın arkadaşı Miranda ile yaklaşan partisinin planlarını tartıştı. O anda Abby'nin arkadaşlarından hiçbiri Abby'nin doğum günü yerine üç gün sonra televizyonda onun ortadan kaybolduğu haberini alacağını hayal bile edemezdi.
Last seen leaving Kennett High.
Now, this is also the first time we
Hmm. Kim yaptı acaba?
Abby'nin annesi Zenya Hernandez bir hastanede hemşire olarak çalıştı. Bu yüzden genellikle işten eve kızları okuldan geldikten sonra gelirdi. dokuz Ekim akşamı işten eve döndükten sonra anne Zenya Abby'yi evde bulamadı. İlk başta Zenya, Abby'nin okuldan sonra arkadaşlarıyla dışarıda uzun bir yürüyüşe çıktığını düşündü. Bu yüzden de kızını arayıp rahatsız etmek istemedi. Fakat eve ne zaman geleceğini haber vermesini isteyen bir mesaj attı. Mesajın üzerinden yarım saat geçmesine rağmen Abby hala annesinin mesajına cevap vermemişti. Endişeye kapılan anne Zenya kızını defalarca aramaya çalıştı ama Abby aramalara cevap vermedi. Kızının cevap vermemesi üzerine panikleyen Zenya, kızı Abby'yi okulunda aramaya karar verdi. Okuldaki kimse Abby'nin nerede olduğunu bilmiyordu ama okulda görev alan kütüphane görevlisi anne Zenya'ya Abby'nin okul biter bitmez okuldan çıktığını gördüğünü söyledi. Zenya, Abby'nin arkadaşlarını aramaya başladı ama arkadaşları da onun nerede olduğunu bilmiyorlardı. Kızının tehlikede olabileceğini anlayan Zenya iyice paniklemeye başladı. Akşam saat on dokuz sıfır sıfırda polis karakoluna gelen Zenya kızının kayıp olduğunu bildirdi.
Soruşturmanın ilk başında polis yetkilileri Kuzey Conway kasabasında yalnızca iki bin yerel sakinin olduğunu ve nadir suç işlenmesinden dolayı anne Zenya'nın ifadesine ılımlı baktılar ve panik olmamasını söylediler. Polise göre genç kız ailevi sorunlar nedeniyle evi terk etmiş olabilirdi. Hernandez ailesinin arkadaşları anne Zenya'nın kızlarıyla harika bir ilişkisi olduğunu söyleyerek polisin iddialarını yalanladı. Polis memurları Zenya'ya kızı Abby'nin sabaha kadar eve dönmediği takdirde Abby'nin ortadan kaybolmasıyla ilgili derhal soruşturma açacaklarını söyledi. Bu bekleme süresi içerisinde anne Zenya bütün gece uyuyamadı. Kızının sabah eve geri döneceğini umuyordu ama Abby bir daha geri dönmedi.
Oğlum senin kızın her gün eve geliyorsa normal. Bir gün hiç habersiz, telefon telefon yok, bir şey yok. Ve o gece eve gelmiyor. Yani genelde o kötü bir durum. Ya normal bir şey değil. Ah, ah.
Search for a missing teenager from Conway tonight.
Ertesi gün köyün tüm yerlileri Abby'nin yerel haber kaynaklarından kaybolduğunu öğrendi. Polis kayıp kızı bulmak için geniş çaplı araştırma
Missing. Tabii kaçırıldığını sanıyorlar orada. O yüzden F B I'nin e, girmiş olayın içerisine. Hmm.
başlattı. on Ekim tarihinde polis Abby'nin okuduğu okulun neredeyse tüm çalışanlarını sorguya çekti. Ayrıca Abby'nin sınıf arkadaşlarını, arkadaşlarını, komşularını ve diğer birçok yerel sakini de sorguya aldılar. kırk sekiz saatlik aramanın ardından F B I de bu soruşturmaya katıldı. Dedektifler soruşturmadaki ilk ipucunu Abby'nin erkek
Ama yakışıklı çocuk ha.
arkadaşı Jimmy'den aldı. Jimmy, dedektiflere Abby'nin okuldan sonra genellikle okul otobüsüyle eve gittiğini ama kaybolduğu gün eve yürüyerek gitmeye karar verdiğini söyledi. Abby doğum gününe hazırlanmak için eve giderken mağazaya uğramak istemişti. O sırada ise Jimmy eve gitmek için otobüse binerken Abby'ye seni seviyorum yazan bir mesaj yazdı. on dört elli üçte Abby erkek arkadaşının mesajına bir kalp göndererek yanıt verdi. Bu mesajdan on dört dakika sonra Abby'nin telefonunun bağlantısı kesildi. Dedektifler Abby'nin cep telefonu sinyalinin evinden yaklaşık bir buçuk kilometre uzakta olduğunu belirledi. Dedektifler bu on dört dakika içerisinde Abby'ye bir şey olduğunu anladılar.
Hmm. Evet, çok çok garip. Çok garip.
Yerel sakinleri sorgulamaya devam eden polis, Abby'nin kendi isteğiyle evden kaçıp kaçmadığını bulmaya çalıştı. Abby'yi tanıyan birçok yerli bunun kesinlikle olmayacağını, çünkü Abby'nin ailesini çok sevdiğini ve mutlu bir şekilde yaşadığını söylediler. Ayrıca dedektifler Abby'nin okula
Ya kız o çok... Lan bir telefonuna baksan yetiyor onun kızın nerede?
Anlayacağınız şey var arkadaşlar. Bir sürü değişik ya soruşturma taktikleri var. Aa, evden kaçmış mı kaçmamış mı onu bulmak için. Çok kolay orası.
Okulun güvenlik kamerası tarafından çekilmiş videosunu bulduğunda Abby'nin kendi isteğiyle ortadan kaybolması teorisi direkt olarak çürütüldü.
Yani onu belirlemek için. Benim yaşım otuz sekiz. kırka geliyoruz. kırk.
Kamera tarafından çekilen videoda Abby okul bittikten sonra okuldan çıkarken görülüyor.
kırk lan.
Video, Abby'nin yanında sadece bir okul çantası olduğunu ve kaçmak için ihtiyaç duyabileceği
Aa, evet kız son görünüşü. Hmm. Hiç göstermiyor muyum? Tabii hiç göstermem arkadaşlar. Olmaz ki yani yayındayız.
başka hiçbir şey olmadığını gösteriyor. Anne Zenya ayrıca polislere Abby'nin tüm önemli belgelerinin ve biriktirmiş olduğu parasının odasında olduğunu da bildirmişti.
Hı.
Soruşturma sırasında şehrin birçok sakini polisin
Ya yayını izleyin arkadaşlar ya bırakın. <laughs> Allah'ım. İzlesenize şu Pangos olayını.
Abby'yi aramasına yardım etti. Şehrin her yerinde Abby'nin ortadan kaybolmasıyla ilgili broşürler astılar ve ormanda yapılan aramalara katıldılar.
Duymadım ya. Bir dakika arkadaşlar. Şuraya tekrar bakalım.
Abby'yi tanıyan birçok yerli bunun kesinlikle olmayacağını, çünkü Abby'nin ailesini çok sevdiğini ve mutlu bir şekilde yaşadığını söylediler. Ayrıca dedektifler Abby'nin okulun güvenlik kamerası tarafından çekilmiş videosunu bulduğunda Abby'nin kendi isteğiyle ortadan kaybolması teorisi direkt olarak çürütüldü.
Gencecik bir kız ya.
Kamera tarafından çekilen videoda Abby okul bittikten sonra okuldan çıkarken görülüyor. Video, Abby'nin yanında sadece bir okul çantası olduğunu ve kaçmak için ihtiyaç duyabileceği başka hiçbir şey olmadığını gösteriyor. Anne Zenya ayrıca polislere Abby'nin tüm önemli belgelerinin ve biriktirmiş olduğu parasının odasında olduğunu da bildirmişti. Soruşturma sırasında şehrin birçok sakini polisin Abby'yi aramasına yardım etti. Şehrin her yerinde Abby'nin ortadan kaybolmasıyla ilgili broşürler astılar ve ormanda yapılan aramalara katıldılar. Abby'nin kayboluşunun üçüncü günü doğum günüydü. O gün ise Abby'nin annesi Zenya bir haber kanalına röportaj verdi.
And we want you back with us, please. And um, we love you.
Zenya röportajında kayıp kızının doğum gününü kutladı ve gözyaşları içinde kızına eve dönmesi için yalvardı. Soruşturmanın dördüncü gününde arama ekipleri aramalarını genişleterek komşu kasabalarda ve ormanlarda Abby'yi aramaya başladılar. Ancak bu aramalarda herhangi bir ipucu dahi bulamadılar. Bir noktada polis Abby'nin erkek arkadaşı Jimmy'den Abby'nin ortadan kaybolmasıyla ilgili şüphelenmeye başladı. Bu şüpheler polisin Abby'nin kaybolmadan önce sürekli olarak erkek arkadaşının evinde vakit geçirdiğini öğrendikleri gerçeğinden kaynaklandı. Dedektifler Jimmy ile konuştuktan sonra kız arkadaşının kaybolması olayına karışmadığından emin oldu. Jimmy, Abby için çok endişeliydi ve polislere elinden geldiğince yardım etmeye çalıştı.
Hmm. Gerçekten mi acaba?
Bir aylık aktif soruşturma sırasında dedektifler Abby'nin ortadan kaybolmasıyla ilgili hiçbir ipucu bulamadılar. altı Kasım'da Zenya duygusal buhran durumu nedeniyle uzun süredir posta kutusunu kontrol etmediğini hatırladı. Posta kutusunu açan Zenya bunu daha önce yapmadığına pişman oldu. Posta kutusunda kayıp kızı tarafından gönderilmiş bir mektup buldu. Bu mektup Abby'nin kaybolmasından on üç gün sonra gönderilmişti. Bu mektuptan bir alıntıyı gelin birlikte okuyalım.
Oo, bir dakika, mektup var abi. Onun yazısı mı acaba? Hmm, on üç gün sonra mı? Merak ettim lan, ne oldu acaba burada?
Sevgili anne, seni özlüyorum ve tahmin edemeyeceğin kadar seviyorum. Bunu yaptığım için üzgünüm. Haberleri gazetelerde ve televizyonlarda gördüm. Sorunuza cevap vermek gerekirse evet, yaşıyorum. Ben iyiyim ve sağlıklıyım. Seni gerçekten özlüyorum anne. Ama sana nerede olduğumu söylemeyeceğim. Seni çok seviyorum. Lütfen benim için güçlü ol. Ben de senin için güçlü olmaya çalışıyorum. Sevgi ve cesaretin yanı sıra umudun korkudan daha güçlü olabileceğini anladım. Lütfen umudunuzu kaybetmeyin. Benim için güçlü kal anne. Rüyamda eve gelip sana sımsıkı sarıldığımı gördüm. Bir önemi var mı bilmiyorum ama öyle olduğunu düşünmek hoşuma gidiyor. Seni sevdiğimi her zaman hatırla. Serah'ı benim için kucakla. Ona onu sevdiğimi ve çok özlediğimi söyle. Hayallerimin gerçek olması için dua ediyorum. Sevgilerimle. Abby.
Ha. Sizce kim yazdı bu mektubu arkadaşlar? Bir şey var burada. Ya başkası yazmış olabilir ya da başkası Abby'yi kaçıran kişi Abby'ye bunu zorla yazdırmış olabilir. Anladınız mı? Hmm.
Bu mektubu okuduktan sonra Zenya kızının hayatta olduğunu öğrenince çok sevindi. Ancak bu mektup birçok soruyu gündeme getirdi. Adli tıp uzmanları bu mektubu detaylıca incelediler ve mektupta kalan D N A'nın Abby'nin D N A'sına ait olduğunu buldular. Ayrıca Abby'nin annesi mektuptaki el yazısının da kızına ait olduğunu doğruladı. Dedektiflerin mektubu Abby'nin kendisinin yazdığına dair hiçbir şüpheleri yoktu. Ancak bu onun birileri tarafından alıkoyulmadığı olma olasılığını ortadan kaldırmıyordu. Polis bu mektubu medya ile paylaşmaktan çekindi ve Abby'yi tehlikeye atmamak için bu mektubu medya ile paylaşmadı. Öte yandan Abby mektubu gizlice kendisi yazmış olsaydı mutlaka daha fazla bilgi paylaşırdı ve yardım isterdi. Bu gerçek muhtemelen
Ünlem Discord yazarsanız Discord linki gelir arkadaşlar. Discord'a gelmek istiyorsanız.
Kaçıran kişinin Abby'yi bu mektubu yazmaya zorladığı anlamına geliyordu. Mektubu incelemeye devam eden dedektifler mektupta daha fazla ipucu bulamadılar. Birkaç hafta
Pardon, ünlem D C.
bekledikten sonra polis bir şans vermeye karar verdi ve soruşturmaya yardımcı olması için mektubu medyaya verdi.
Ha, mektubu medyaya verdiler.
Yerel halk haberlerdeki mektubu öğrendikten sonra mektubu Abby'nin kendisinin yazdığına inandı. Evden kendi isteğiyle kaçtığını düşünen yerel halk bir gencin bu kadar paniğe yol açmış olmasına kızdılar. Yerel bölge sakinleri soruşturmaya boşuna yardım
Yerini neden söylemesin kendi yazdıysa diye bir arkadaş yazmış. Arkadaşlar e, zaten yerini söylemek istemiyorum dedi de büyük bir ihtimalle e, o yazmışsa kaçırılan kaçıran kişi zorla yazdırmıştır. Yani onun dediklerini yazmıştır kim kaçırdıysa yani. Böyle bir şey diye düşünüyorum ben.
ettikleri için kızgındı. Yerel sakinlerin tepkisine rağmen F B I ajanları Abby'nin kimliği bilinmeyen bir kişi tarafından kaçırıldığından emindi. Dedektifler araştırmaya devam etti. Ancak Abby'nin aranmasında ilerleme kaydedilmedi. Açılan dava neredeyse durma noktasına geldi. Ama Abby'nin ortadan kaybolmasından dokuz ay sonra kimsenin beklemediği bir şey oldu.
dokuz ay. Oha lan. dokuz ay geçmiş aradan. Aha. Lan. Abby geldi. Ölmemiş. Bir dakika.
yirmi Temmuz iki bin on dörtte Abby ansızın eve döndü. O gece Hernandez ailesinin evinin kapısı çalındı ve kapı şok olmuş anne Zenya tarafından açıldı. Abby'nin eve dönüşü dokuz ay önce kendisinin gönüllü olarak evden kaçmış olduğunu kanıtlar gibi görünüyordu. Anne Zenya kızının canlı ve iyi görünmesi yüzünden inanılmaz derecede mutluydu. Ama Abby ona kayboluşunun korkunç hikayesini anlattığında bu mutluluğu pek uzun sürmeyecekti. Abby'ye göre kaybolduğu gün kendisi otobüse binmek yerine okuldan eve yürüyerek gitmişti. Abby o gün yeni almış olduğu ayakkabıları giydi ama yeni ayakkabıları ayaklarını biraz sıkmıştı. Okuldan sonra yorgun düşen Abby topallayarak yol boyunca ağır ağır yürüdü ve o anda yanında bir araba durdu. Arabanın genç sürücüsü tehlikeli birine benzemiyordu ve kibar bir insana benziyordu. Arabanın sürücüsü Abby'nin topalladığını fark ettiği için onu eve bırakmasını
Ulan bu şerefsizler yüzünden insanlara yardım edemez olduk ha. Yani biz gerçekten iyi niyetli insanlar, gerçekten yardım etmek amaçlı durduğumuz zaman artık kimse kimse kimseye güvenmiyor. <laughs>
teklif etti. Bacaklarındaki şiddetli ağrı nedeniyle Abby bu sürücünün teklifini kabul etti.
Merhaba Elsen.
Ancak sürücüye tam adresini vermedi ve bir kafeye bırakılmasını istedi. Sürücü Abby'nin istediği yöne doğru gitti ama Abby'den bir iş için bir yere uğraması gerektiğini
Yok, ne? Bir, bir yere uğur. Bir taksi şoförü olur. Uber falan. Yok abi, ben direkt nereye gidiyorsam oraya götüreceksin beni. <laughs> Başka bir yere uğrama. Yapanlar var.
Söyledi. Arabayı boş bir otoparkın en kör noktasına kadar sürdü. O anda arabanın etrafında kesinlikle kimse yoktu ve Abby kendini tehlikede hissetmeye başlamıştı. Şoföre burada durup kendi başına yürüyebileceğini söyledi. Emniyet kemerini çözdü ve arabadan inmeye başladı. Ama sürücü aniden silahını çekti ve Abby'ye hareket etmemesini söyledi. Sürücü Abby'ye kaçmaya çalıştığı anda onu vuracağını söyleyerek tehdit etti. Abby'nin gitmiş oldukları yolu detaylı görmemesi ve diğer insanların Abby'nin yüzünü görmemesi için şapkasını Abby'nin başına geçirdi. Suçlu Abby'nin ellerini arkasından bağladı ve ona benimle kal, şu anda zor zamanlar geçiriyorum dedi. Bu sözlerden sonra şoför Abby'yi bilinmeyen bir yöne götürdü. Tüm yol boyunca Abby kendisini kaçırandan onu bırakması için nazikçe ikna etmeye çalıştı. Suçluya iyi bir insan gibi göründüğünü ama herkesin hata yapabileceğini söyledi ve eğer gitmesine izin verirse bu olaydan kimseye bahsetmeyeceğini söyledi. Suçlu ile aralarında geçen konuşmalar sırasında Abby taktığı şapkanın altından gittikleri yola bakmayı denedi ama birden bacağında şiddetli bir ağrı hissetti. Bu acı suçlunun Abby'yi bacağından vurmak için kullandığı şok tabancasından kaynaklanıyordu.
Vay şerefsiz oğlu şerefsiz.
Ona konuşmamasını ve yola bakmamasını emretti. Yoksa onu tekrar şok tabancasıyla vuracağını söyleyip tehdit etti. Suçlu Abby'nin telefonuna da el koydu ve aslında bu Abby'nin tek kurtuluş yollarından biriydi. Suçlu Abby'yi North Conway bölgesinde kırk beş kilometre uzaklıkta bulunan yaşamış olduğu kendi evine getirdi. Abby'ye başını aşağıda tutmasını ve etrafa bakmamasını söyleyen adam onu evinin yakınındaki demir bir konteynere götürdü. Genelde
Oha. Adam trailer'ın içerisinde yaşıyor arkadaşlar. Bu trailer. Yani normal ev bile değil bunlar. Evin arkasında konteyner getirmiş ya. Adam evine konteyner getirmiş.
Amerikalılar fazla olan eşyalarını bu konteynerlarda tutarlar. Ama Abby'yi kaçıran kişi kendi konteynerini
Yok vallahi arkadaşlar o da gerçek değil. Amerikalılar fazla eşyalarını konteynere tutarlar. Çok nadir bir şey bu. Şey konteyner olayı kullanan çok nadir yani var. Çiftliklerde bilmem böyle yani normal mahallelerde yok böyle bir şey ya, manyak mı ne?
üç oda ile donatmıştı. Abby'yi bu konteynerin odalarından birine götürdü. Odada yerde eski bir yeşil halı, duvarda ise tamir aletleri vardı. Bu odaya giren adam Abby'nin gözlerini bağladı. Ona bir tişört giydirdi ve Abby'nin kafasına bir motosiklet kaskı taktı. Suçlu, konteynerin dışından seslerin duyulmasını önlemek için yüksek sesli rock müziği açtı ve ardından Abby'ye cinsel istismarda bulundu.
Ah.
Abby yaşadığı tüm dehşete rağmen hayatta kalmak istedi. Bu yüzden de suçluya fazla direnmedi. Çünkü o anda Abby'nin henüz kaçma şansı bile yoktu.
Üç gün sonra Abby'yi kaçıran kişi anne Zenya'nın katıldığı bir medya basın toplantısını izlemeye karar verdi. Annesini televizyonda gören Abby ilk kez ağladı. Dedektiflerin soruşturmasını karıştırmak için suçlu Abby'ye sanki kendisinin gönüllü olarak evden ayrılmış gibi annesine bir mektup yazmasını
Telefonunu nereye koydu kız ama? Telefonunu nereye koydu? Onu bilmek istiyorum ben.
emretti. Abby ise bu mektubu yazdı ve kağıdın arkasına gizlice kendi tırnağıyla bastırarak yardım edin, kaçırıldım diye karaladı. Fakat ne yazık ki suçlu Abby'nin tırnağıyla karaladığı gizli mesajı fark etti ve öfkesinden şok tabancasıyla iki kez ateş etti.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Ardından ona yeni bir mektup yazmasını emretti.
Hah bak aynen mektubu zorla yazdırmış.
Abby'nin ikinci mektubunu kontrol ettikten sonra şüpheli bir şey bulamayıp Hernandez ailesinin evine gönderdi. Kaçıran kişi tarafından haftalarca tutsak tutulan Abby, suçlunun adını hala bilmiyordu ve ilk görüşme dışında yüzünü hiç görmemişti. Suçlu, Abby'ye ona efendi demesini emretti. Abby'ye ses sensörlü olan bir elektrik tasması aldı. Bu sayede Abby çığlık attığı anda elektrikli tasma devreye girecekti. Abby'nin takılan elektrikli tasma yüzünden çığlık atma şansı da kalmamıştı. Hatta yüksek sesle bile konuşamaz hale geldi. Abby kaçmanın çok riskli olmasından dolayı suçluya karşı hiçbir zaman direnmedi veya kaçmaya çalışmadı. Her gün bu demir konteyner kutusundaki bulunan odasında tek başına bağlı oturuyordu ve suçlu sabah akşam ona geliyordu. Fakat bir gün kendisi eve çok sinirli bir şekilde döndü. Kaza yaptığı ve içinde bir kadının seyahat ettiği arabaya çarptığını söyledi. Kazada kimse yaralanmazken polis trafik kurallarını ihlal ettiği gerekçesiyle suçlu gözaltına alındı. Mahkeme suçluya kefaletle serbest bırakılmasının bir koşulu olarak sahip olduğu silah koleksiyonunu polise teslim etmesini teklif etti. Suçlu polisin evini kontrol edip Abby'yi orada bulabileceğinden korktuğu için mahkemenin teklifini hemen kabul etti. Polis silahları almak için suçlunun yanına geldiğinde o zaten her şeyi hazırlamıştı ve evinin önündeki yola tüm silahları bırakmıştı. Polisler silahları teslim alırken suçlunun evinin yanında bulunan demir konteyner fark ettiler. Ancak kaçırılan on beş yaşındaki Abby'nin orada olduğunu hayal bile edememişlerdi.
Ulan orada bir bağıracaksın. Maalesef söylemesi kolay burada.
Olayın üzerinden birkaç ay daha geçti ve Abby'yi elinde tutan suçlu paranoyaklaşmaya başladı. Abby'nin yanına geldi. Ona çok şey bildiğini ve başka bir yere taşınmaları gerektiğini söyledi. Abby'yi gözü kapalı arabasının bagajına koydu ve uzaklaştı. Suçlu arabayı çok uzun süre boyunca kullandı ama bir süre sonra durdu. Abby'yi bagajından çıkardı ve onu yeni bir yere getirdi. Aslında suçlu Abby'nin bir yere taşındıklarını düşünmesini sağlamak için arabayı daireler çizerek uzunca bir süre sürdü. Ancak kendisini aynı konteynere getirmişti. Sadece Abby'yi başka bir odaya yerleştirmişti. Bu oda bir çeşit tel ile demir bir kapı ile kapatılmıştı. Suçlu Abby'ye kaçmaya çalışması halinde ve bu kapıyı açmaya çalışırsa bomba gibi patlayacağını, tüm yerin yanacağını söyledi.
Vay be. Vay şerefsiz ya. Ya kız on beş yaşında.
Bu tehdidin üzerinden birkaç ay sonra suçlu Abby'ye alışmaya başladı.
Hayat tecrübesi yok. Bilmiyor hiçbir şey.
Artık ellerini iple bağlamıyordu. Bir gün suçlu Abby ile odada onunla birlikte olduğu sırada uyuyakaldı. Sabah Abby uyandığında gözlerinin bağlı olmadığını fark etti. Yatağın diğer tarafına dönen Abby karşısında uyuyan suçluyu gördü. O anda çok korktu. Hızla geri döndü ve elleriyle gözlerini kapadı. Suçlunun yüzünü görürse kendisini öldürebileceğini düşündü. Suçlu yataktan uyandığında Abby'nin gözlerinden çıkardığı bandajları gördü ama hiçbir şekilde tepki vermedi ve kendisini görmesine izin verdi. Bu olaydan sonra Abby'ye daha çok yumuşak davranmaya başladı ve bir daha asla Abby'nin gözlerini kapatma gereği duymadı.
Hı.
Ayrıca suçlu Abby ile sık sık konuşmaya ve ona geçmişinden bahsetmeye başladı. Abby'ye gençken bir kız öğrenciye saldırdığı için nasıl hapse girdiğini ve yasa dışı bir uyuşturucu işini nasıl yürüttüğünü anlattı. Abby ise onu bu yaptıkları için asla yargılamadı ve her zaman dikkatlice dinledi ve hatta onu desteklemeyi de elden bırakmadı. Ayrıca suçlu kitap okumayı çok severdi ve Abby ile okuduğu kitapları her zaman tartışırdı.
Spoiler vermeyin abi.
Suçlu, Abby'ye kendisine en yakın kişi olduğunu ve Abby'nin akıl hocası olmak istediğini söyledi. Bir gün suçlu Abby'ye okuması için bir kitap verdi. Bu kitabın sayfalarından birinde Abby siyah kalemle yazılmış bir isim buldu ve bu ismi suçluya sordu. Sormuş olduğu isim ise Nate Kibbe adlı bir şahsa aitti. Suçlu bu sorunun üzerine ona adımı nereden biliyorsun diye cevap verdi.
Hah.
O andan itibaren Abby kendisini kaçıran kişinin adını öğrendi. Bu kişinin adı ise
Evet arkadaşlar. Bizim psikopatımız bu. Nate Kibbe. Hmm.
Nathan Kibbe ya da kısaca Nate'ti. Abby ve Nate arasında artık hiçbir sır kalmamıştı. Abby,
Türk filmi gibi ya. Aşık oluyorlar birbirlerine. Beraberler. Böyle bir şey.
Nate'in ne kadar değiştiğini hissetmeye o anda başladı. Kendisini kaçırdığı andan beri sürekli saldırgan ve sinirliydi. Ancak Abby ile sekiz ay geçirdikten sonra Nate çok sakin ve hatta çok nazik biri oldu. Suçlu, Abby'nin kendi evine girmesine bile izin vermeye başladı. Ayrıca Abby'ye yeni bir kalpazanlık işi başlatmak istediğini söyledi ve ondan bunun bir parçası olmasını istedi. Abby ise bunu kabul etti. O ve Nate birkaç yığın sahte dolar yaptılar. Abby,
<laughs> Beraber sahte dolar para işine girmişler.
Nate'in gün geçtikçe daha da mutlu olduğunu fark etti ve o haklıydı. Nate, internette Lauren adında bir kadınla tanışmıştı ve ona aşık olmuştu. Lauren ile buluştukları sırada Nate alkol aldı ve bir otel odası rezervasyonu yaptırdı. Nate ve Lauren birlikte otelde birkaç saat geçirdikten sonra ayrılmaya hazırlandılar. Nate otel parasını ödedi ve odada personel için bahşiş olarak üç adet elli dolarlık banknot bıraktı.
yüz elli dolar bahşiş.
Evet, kesinlikle sahtedir.
Lauren elli dolarlık banknotlardan birini çaldı ve bu parayı Walmart mağazasında satın alma için kullandı. Mağaza memuru Lauren'a paranın sahte olduğunu ve polisi araması gerektiğini söyledi. Lauren ise kendini tehlikeye atmamak için parayı kimden aldığını direkt olarak söyledi. Kızgın bir şekilde Lauren Nate'i aradı ve onu böyle bir duruma soktuğu için azarladı. Polisin Nate'in evine gelebileceğini söyledi. Nate panik içinde hemen Abby'ye doğru koştu ve ona hemen gitmeleri gerektiğini söyledi. Nate ayrıca Abby'ye tüm kıyafetlerini geri verdi ve arabada kimse yüzünü tanımasın diye şapkasını başına geri koydu. Nate, Abby'yi neredeyse onu ilk kaçırdığı yere kadar getirdi. Abby evden yaklaşık iki kilometre uzaktaki boş bir yolda arabadan indi. Nate'in arabası gittiğinde Abby arabanın arkasından bakarken o sırada mutluluktan gülmeye başladı. Çünkü artık her şeyin bittiğinin farkındaydı.
Ee, polise bildirmekten korktu. Manyak mısın ya? <laughs> Tabii an- psikolojisi değişik, anlayabiliyorum da. Nate ona eğer polisi. Ya bırak bana, geç. Gel oğlum, erkek sen gel. Ya şu anda biz biliyorsak polise anlatmış tabii. Abi ses mi gitti ya? Evlendikten bir hafta sonra eğer bir polise kendisini kaçıran, tamam. Adını söyleyemedi. Allah'ım ya Rabbim. Kızıyorum ya şu anda. Aldılar. Güzel. İşte bu. Tipine bak şerefsizin. Tamam. Plead guilty yapmış. Video ses yok. Evet, burada yok. Tamam, anlıyorum. Affetmek güzel bir şeydir. Onun ağırlığını taşımıyorsun artık hayatın boyunca. Hmm. kırk beş ile doksan.
İnanılmaz derecede cesur olan Abby dokuz ay boyunca demir bir konteynerde tutulduktan sonra kurtulmayı başardı.
Ha, kırk beş ile doksan yıl vermişler.
Abby şimdi kocası ve çocuklarıyla sakin bir hayat yaşıyor. Modern kriminal psikologlar Abby'nin davranışını bir kaçırılma sırasında nasıl davranılacağına dair örnek olarak gösteriyor. Abby'nin kendi hayatını kurtarmak uğruna her şeyi doğru yaptığına inanıyorlar. iki bin yirmi iki yılında Kulübedeki Kız, Abby Hernandez'in Kaçırılması adlı bir film yayınlandı. Abby'nin hikayesi hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız bu filmi izlemenizi
Ha. Tamam, izleriz bir ara. Güzel bir şey. Ya arkadaşlar böyle bir neyse, e, kız hiç olmazsa bunu proses edebilmiş, affetmiş falan ama yani psikopat ya. Ne biçim insanlar var böyle ya. Anlamıyorum. Neyse. Bu videolar güzel ama böyle insanın <laughs> psikolojisini bozuyor. Tarihe kazınmış taraftar kavgaları. <laughs> İzleyelim. Biraz gülebilirsek gülelim abi.
Maç bitiyor. Fenerbahçeliler seviniyor.
Ses çok mu? Olabilir değil mi? Şuradan biraz kısayım.
Sevgili seyirciler, Fenerbahçeliler seviniyor. Bursa'dan net bir bilgi almaya